Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları açıklamaya çalışacağım. Fenerbahçe'nin gündeminin transfer yoğunluğu içinde olduğunu vurgulamakta yarar var ki dün gece yarısı Fenerbahçe iki transferi açıkladı. Onu söyleyerek başlamak istiyorum. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olarak verdiğiniz katkı için tekrar tekrar teşekkür ederek başlayalım. Evet, önce maçtan başlayalım ki hani maçın çok öne çıkan bir değeri olmadığı için biraz maç ikinci planda kaldı. 5-0 biten Zimbru maçı nedeniyle rövanş artık daha bir formaliteye dönmüştü. Yarın yani 1 Ağustos Salı saat 20.30'da Türkiye saatiyle 20.30'da oynanacak karşılaşma. İrlandalı hakem Rob Harvey yönetecek karşılaşmayı. Muhtemel kadro bir öncekiyle benzeşiyor, öyle söyleyebiliriz. Belki bir Djiku yerine Luan Peres hamlesini görebiliriz. Altay, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Peres, Ferdi, Crespo, Mert Hakan, Ryan Kent, Szymanski, Tadic, Dzeko şeklinde bir kadroyu görebiliriz. Bu notu hatırlattıktan sonra Fenerbahçe'de öncelikle dün gece hızla gerçekleşen transferden bahsedelim. Miha Zajc uzun bir süreç sonrasında ki İsmail Hoca onu çok net bir şekilde istiyordu. 3 yıllık bir anlaşma sağlandı Miha Zajc'la. Yönetim de bu konuda açıklamayı sosyal medya hesaplarından yaptı. Ayrıca Mert Müldür'le de anlaşmanın sağlandığını söyleyelim. Mert Müldür'le 3,5 milyon euro bonservis ücreti karşılığında 4 yıllık bir anlaşma yapıldığı bilgisi paylaşıldı. Ama tabii resmi olarak paylaşılan bir haber değil bu. Resmi olan Miha Zajc ve Mert Müldür'le anlaşma. KAP bildiriminden sonra daha net bir şekilde ücretleri sizlerle paylaşma şansımız olacaktır diye düşünüyorum. Ve tabii Fenerbahçe'de transferde durdurak bilmeyen bir çalışma var. Onu özellikle söylemek istiyorum. Bir yandan işte İsmail Kartal, diğer yandan sportif direktör Mario Franco'nun çalışmaları, yönetimin özellikle Ali Koç'un da devreye girerek yaptığı çalışmalar sonunda gerçekten de bir çok önemli oyuncu transferi de gündemde olduğunu daha önce duyurmuştuk. İşte o transferle ilgili gelişmelerden de bahsedeceğim. Bir de bir sürpriz gerçekleşti. Şimdi önce içeriden bir iki tane haber var. Ankara Gücü'nde Tolunay Kafkas Rossi'yi istiyor. Tabii ki isteği olabilir ama acaba gerçekleşecek mi onu net olarak bilemiyoruz. Çünkü Rossi'nin de çok ciddi bir rakamı var. O manada ben çok da kolay olacağını sanmıyorum. Bu arada İsmail Kartal'ın istekleri de bir şekilde kamuoyuna yansıdı. Sağ kanat istiyorum, sağ bek istiyorum, orta saha istiyorum, kaleci istiyorum gibi bazı isteklerinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki sağ bek için Mert Müldür gelince yeni bir sağ bek istenmez diye düşünüyorum. Sağ kanat konusunda şimdi söyleyeceğim. Sağ kanatta Cengiz Ünder pazarlığı devam ediyor bir yandan. Bir yandan da Ali Koç'un talimatıyla Tete işini mutlaka bitirin diyor Ali Koç. Oyuncunun tabii istediği para kamuoyuna farklı yansıyor. Tabii bunu kulüp açıklamıyor bu tür istekleri. Bir ara 6 milyon euro yıllık istiyor denmişti. Şimdi 5 milyon euro istiyor. Fenerbahçe'de 3,5 milyon euro yıllık vermeye, 2,5 milyon euro da imza vermeye hazır deniyor. Oyuncuya İtalya liginden bazı talipler olduğu bilgisi de var. Mesela Napoli'nin talip olduğu bilgisi var. Ama Ali Koç da kesinlikle bu transferi bitirelim ve Tete bizim hem gelecek için bir kapitalimiz olsun, satabileceğimiz oyuncu kalitesinde bir oyuncu diyor. Cengiz Ünder görüşmeleri yerli olarak devam ediyor. Arada 3-4 milyon euroluk rakamlar olduğu söyleniyor. Yine 15 milyona çıktı. 9-10 milyon euro civarında Fenerbahçe iddiası var. Sağ kanatla ilgili bu çalışmalar devam ediyor. Orta sahada işte bir yıldız transferiyle orta sahaya bir transfer daha yapılması söz konusu. Kaleci konusunu tekrar tekrar açmak istemiyorum. Livakovic'te bekleyiş devam ediyor. Ama bu arada tabii enteresan bir gelişme de var. Onu da söyleyelim hemen. Yani Livakovic beklenirken bu kez de Altay konusunda şimdi şöyle hemen bakalım. Altay konusunda bazı gelişmeler var. Altay'a da talepler devam ediyor. Yani Altay da bir anda giderse, ki gitmesi için 6 milyon euro yeterli olacak serbest kalması için. Bu takdirde Fenerbahçe İrfan Can'la yoluna devam etmek zorunda kalacak belli bir süreyi, eğer Livakovic'i bekliyorsa, hala ki bekliyor, onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Devam edelim isterseniz, şöyle devam edelim. Bir kere Merih ile ilgili söyleyelim. Atalanta Gasperini ile aralarında ciddi sorun yaşandığını ve Atalanta'dan ayrılacağını zaten dün yaptığımız videoda söylemiştik. Inter Merih Demiral'ı istiyor. Fakat Fenerbahçe'de çok yoğun bir şekilde özellikle Ali Koç'un isteği çerçevesinde hem de bir yerli milli oyuncu daha kadronun içerisinde bulundurmak 8+3 dengesinde zaman zaman kullanabilmek adına da Fenerbahçe'nin bu türden bir isteği var Merih Demiral'la ilgili olarak. Onu da özellikle söyleyelim. Bunun dışında orta sahaya dedik ya, orta saha istiyor hoca diye. Orta sahaya Miha Zajc geldi. Ama onun dışında bir merkez orta sahayla zenginleştirmek istiyor orayı İsmail Kartal. O merkez orta saha için iki isim belirlenmiş vaziyette ama onların son durumlarından da size biraz bahsetmek istiyorum. Nicolas Dominguez, genel olarak onunla ilgili haberler çelişkili. Bir yandan işte anlaşma yakın diyor İtalyan basını. Ben hemen size okuyayım. Bologna'dan Nicolas Dominguez konusunda İtalyan basını haberleri yapmaya devam ediyor. Çizme yazarlarına göre 12 milyon euroya kadar çıkan Sarı lacivertler karşılarında 15 milyon euroluk bir istekle Bologna'nın geldiğini söylüyor. İşte bu noktada aradaki fark 3 milyon euro gibi rakamlar söyleniyor. Ancak şimdi bizim aldığımız bir son dakika bilgisini de söyleyelim. Nicolas Dominguez için Fiorentina'nın da devreye girdiği ve Fiorentina'nın bu transferi bitirmek için çaba sarf ettiği söyleniyor ki yani İtalya'da kalmayı çok fazla isteyen bir oyuncu olması nedeniyle Nicolas Dominguez galiba biraz o noktada Fenerbahçe'den uzaklaşıyor diyebiliriz. Ama transfer öyle enteresan bir süreç ki gitti dediğiniz oyuncu bir anda geri dönebiliyor. Onu özellikle söyleyelim. Yine bir önemli oyuncuyla ilgili gelişmelerden de bahsedelim. Zaten en baştan beri hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir oyuncu vardı. Tanguy Ndombele'den bahsediyoruz. Tottenham'ın oyuncusu. Hepiniz biliyorsunuz Napoli'de kiralık oynadı ve kiralık oynarken şampiyonluk yaşadı. 26 yaşında satın alma opsiyonuyla kiralamayı düşünüyor Fenerbahçe onu. Tıpkı Galatasaray gibi. Güncel piyasa değeri 22 milyon euro olan bir oyuncu. Şimdi baktığımızda ya Nicolas Dominguez ya Tanguy Ndombele'den bahsediyoruz. Bu noktada zor bir merkez orta saha oyuncusu daha var. Rade Krunic'ten de bahsedelim. Daha önce bahsetmiştik. Rade Krunic konusunda Stefano Pioli'nin ikna edilmesi gerekiyor. Yani Milan teknik direktörünün şu ana kadar olumlu bir yanıt vermedi. Dolayısıyla o üçlüden hangisi olacak net olarak cümle kurmamız mümkün değil. Yani kim? Nicolas Dominguez, Tanguy Ndombele, Rade Krunic üçlüsünden biri. Merih Demiral konusunda beklediğini söyleyelim. Fenerbahçe'nin oraya bir seçenek olarak onu da eklemek istiyor ve sonuç itibariyle Fenerbahçe'de transferin ikinci dalgasının da ciddi manada güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Cengiz Tete, orta sahada Nicolas Dominguez, Tanguy Ndombele, Rade Krunic, İsimlerini sayacağız. Sağ tarafı saydık, orta sahayı saydık. Şimdi beke ve orta sahaya transferler de gerçekleşti. Ama işin içerisine bir tane çok çok önemli oyuncu daha sokmak gerekiyor. Bu noktada da onu sanki bir fırsat transferi olarak mı yapabiliriz yoksa şimdi fırsat transferini beklemeden hemen hareket mi edelim düşüncesinde hareketle Fenerbahçe hemen hareket edelim diye tekliflerini hazırladı. İki değerli ve çok önemli ismi gündeme alıp görüşmelerine başladı. Bunlardan bir tanesi Galatasaray'ın da gündeminde olan, ki zaten iki oyuncu da Galatasaray'ın gündemine geldi. Joao Felix'ten bahsedelim. Joao Felix tabii ki tartışmasız çok çok iyi bir oyuncu. 127 milyon euroya gelmişti Atletico Madrid'de. Geçen sezonu Chelsea'de geçirdi. 10 milyon euro kiralamayla. Şimdi Fenerbahçe onun için ne diyor? Biz 5 milyon euro kiralama verelim, 25 milyon euro da satın alma opsiyonu koyalım Joao Felix için diyor. Maaş olarak da kendisine 10 milyon euroluk bir maaşı önermeye hazırız diyor. Tabii bu rakamlar gerçekten çok uçuk ama bunlar acaba bir sponsorlukla mı gerçekleşecek yoksa doğrudan bu rakamları Fenerbahçe verebilir mi? Bu konu soru işareti ama galiba son dönemde sponsorların özellikle bu noktalarda devreye girmiş olmasını Fenerbahçe'de kullanacak gibi görünüyor. Ya Felix, ya Joao Felix ya da Talisca. Talisca konusunu daha önce de gündeme getirmiştim. Talisca ile ilgili gelişmeden de sizlere biraz bahsedeyim. Talisca konusunda neler oluyor? Fenerbahçe menajeriyle görüştü ve Fenerbahçe'nin teklifi şu: El Nasır takımına satın alma opsiyonuyla kiralama diyor Fenerbahçe. 28 maç 21 gol 2 asistli oyuncu. Diyor ki biz satın alma opsiyonuyla kiralayalım. Ücretinin yarısını biz verelim. 8 milyon euroya yakın bir ücret alıyor. Yarısını siz verin. Sonrasında satın alma opsiyonunu kullanalım. Çünkü şöyle bir şey var. Özellikle El Nasır takımı çok ciddi manada transferler yapıyor. Hemen şuradan size söyleyeyim. Yani bu noktada Talisca oradan ayrılmak isteyebilir düşüncesinde. Nitekim menajerinin söylediğine göre de şöyle söylüyor. Diyor ki bana Avrupa'ya dönüş için bir kulüp bul diyor. İşte o kulüp Fenerbahçe olur mu? Zaten Beşiktaş ve Galatasaray da istediğini söyledik. Seko Fofana, Marcelo Brozovic, Alex Telles şu anda halen transferi gerçekleşen oyuncular gibi görünüyor. Evet, ya Talisca ya Felix galiba hani pastanın kreması diyorlar ya, o öyle olacak gibi görünüyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.